Daron'la ilgili bir şey söyleyecektiniz.
Ha?
Daron.
Daron. Şimdi Daron onun şeyi yapıyor. Mesela bu son şeyde de çok kızdılar ve bize soruyorlar. Onun için cevap vereyim.
Lütfen.
Daron çok parlak bir iktisatçı çocuk. Galatasaraylı, senin okulundan.
Evet.
Fakat tabii bence onun bitirdikten sonra biraz Avrupa'da okuması gerekirdi veya burada, Orta Doğu'da falan. E, karışmam, hemen İngiliz Amerika'ya atmış. Bu yolu takip etmeyin. Yani on sekiz yaşında Amerika gidilecek ülke değil, zaruret dışında. Beyefendi istisnadır.
Ben kendi tecrübemden senin dediğinin ne kadar doğru olduğunu gördüm.
Ya bak o söylüyor.
Benim şansım, benim üç hocam İngilizdi.
Ha.
Bir tane Avusturyalıydı, bir de Japondu.
Ha. E işte.
O, eğer onlar olmasaydı ben dönüyordum. İki sene sonra Avrupa'ya dönüyordum.
Dönüyordu. Şimdi oradan bunu anladık, bu kısım. Bundan sonra beni söyleyeyim, kısa keseyim, programı da şey yapmayayım, işgal etmeyeyim. E bunun iktisat görüşleri son derece parlaktı.
Estağfurullah.
Ben o yıllarda asistandım. Yok, doçent olmuştum galiba, çok gençtir. Mesela bayılırlardı bizim okulda Sencer Divitçioğlu grubu İstanbul'da falan. Bunun iktisadi görüşlerine neoklasik sentez grubu diyoruz biz onlara ama e, tahliller iyi ve benim kanaatimce tabii kanun işledi. E, yani iki ortağının herhalde bunun düzeyinde olmadığını herkes söylüyor. Yani biraz ödülü üçe bölmekle biraz şey yapmışlar. Haksızlık olur, olmaz. Yani bu iyi bir şey, iktisatçı. Maalesef tarih görüşleri öyle değil. Ve az konuşursa, yazarsa çok dikkatli olur. Tavsiyemiz dostça. Ee, bir kere bu son görüşü, yani İttihat Terakki, onun getirdiği diktatörya, Atatürk böyle bir şey kurdu falan yanlış. Atatürk İttihatçılıktan erken koptu otuz yaşlarında.
Çok. Evet.
Zarureten oturmuş içinde, o da belli. Yani ne ki Abdülhamitçi değildir, iyidir şeysiyle. Abdülhamit sistemine bakışında da İttihatçılarınki kadar hamlık yok.
Hmm.
Yani devlet nedir anlayan bir adam.
Hmm.
Evet.
Çenesini tutan bir adam. Hiçbiri bır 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 konuşurlar onlar. Hiç değilse loncada konuşurlar. Mason loncası serbest konuşma yeridir. Atatürk'ün yok böyle bir tecrübesi. Ve İttihatçıların aksine Mason loncasını da pek fazla konuşturmuyor. Karşı olduğundan değil, gerekli görmüyor o sıra. Kapattırdı biliyorsun, bir dönem tatil ettirdi.
Hmm. Hmm.
Ve Atatürk çağın Avrupa'sındaki demokrasinin iflas ettiği fikrine çok karşı raporları çıkıyor. O, o bizim harici arşivi, hala adam olmadı. Neler çıkıyor oradan. Bilal'in çıkardığı, rahmetli Bilal Bey'in.
Faşistlerle görüşmeyin, o circle'da bulunmayın, çevrede. Methedildiği yerde bulunmayın falan. Bir kere Mussolini ile açık çatışmada. Führer'e karşı hiç dostane bakmıyorlar öyle Yunanlılar gibi, Bulgarlar gibi. Çünkü bu kuşak Alman aleyhtarı kuşaktır. O yetiyor onlara.
Hmm. Benim benim rahmetli dedecim öyleydi.
Yani evet yani evet.
Bizzat yani Çanakkale'de Almanlarla çarpıştığı halde aynen İlber'in dediği gibi katiyen Almanları sevmezlerdi.
Şimdi yani evet. Alman sevmez bu kuşak. Sevmez, Alman sevmez, güvenmez. Ve İsmet Paşa'nın raporu harika bir şeydir. Ondan bahis yok mu memlekette? O şeye yazılacak bir şey. Genelkurmay ikinci başkanı gibi bir rütbedir o. Üçüncü Şube Müdürlüğü. Şimdi Genelkurmay Başkanı Bronsart Paşa von Schlefendorf mecbur. Enver onu getiriyor, mallar oradan dağılacak, para öyle gelecek. Muavini ki İsmet ve görülmemiş bir şey var. Skandal değil bu tabi. Doğrudan doğruya temasta Enver'le her gün. İkinci başkanla konuşur mu başkumandan? <laughs> Yani olacak şey değil. Başkomutan mevkisi devamlı. En mühim rapor Marne cephesindeki duraklamalarından sonra diyor Alman ordusunun fenni askeriyesinin stratejik üstünlüğünün ve askeri kabiliyetinin tartışmaya açık olduğu bellidir. Bunlarla ittifaktan çekilmeliyiz diyor. Daha girmemişiz harbe, Ekim'in sonları. Yani o bir harika bir kurmay raporudur. Yani ben demiyorum İsmet Paşa'ya çok büyük komutandır ama öyle.
Ama iyi kurmaydır abi.
İyi bir kurmaydır ve çakar. Böyle bu rezil adamların söylediklerini aynen alamazsınız. Böyle tarihi her şeye karışmasın herkes bu memlekette. Çünkü tarihi Türkler yaparlar, bilmezler. Yani Türk kasabalarında tarih bilinmez.
<laughs> Tarih yaparlar ve bilmezler, çok iyi.
Evet, yok bilinmez kardeşim, bilmiyor. Tarihçilerin kendi bilmiyor. Bak şimdi mesela o karşımdaki zat, o bile onlara öğretmek zorunda ki mesela yani Zeki Velidi'yi seversin, sevmezsin, o senin ayrı hikayen ama Zeki Velidi bir ciddi tarihçidir. Niye? Çünkü jeoloji bilir, coğrafya bilir.
Aynen öyle.
Öyle. Ama onu öğretiyor. Kendileri farkında değiller. Yani bizim tarihçiler bir kişiyi istisna tutmalıyım.
Zeki Velidi'nin Asya coğrafyası diye şey var.
Popüler tarihçi diye belirtilen Yılmaz Öztuna hakikaten zeki adamdı. O bunu keşfetmiştir. Çok önemli. Şimdi ikincisi. Bu tarih konusu böyle bir şey ki bunun otomatikman edinilmiyor bu bilgi.
Yani bizde de çok merak. Mesela Tevfik Çavdar iktisatçıydı. Tarihçi. Tarih yazar. İlhan Tekeli çok önemli bir Cumhuriyet devri tarihçisidir. İktisatçı, mühendistir. Böyle oluyor. Fakat tarih ayrıca bir eğitim gösterir. Herkes tarihçi olmuyor. Şimdi Daron'un yakın tarih bilgisi maalesef öbür günü göremedim. Erik Zürcher okumaya dayanıyor. Onu okudum bilmiyorum.
Kim okumaya dayanır?
Erik Zürcher diye bir tip var.
Hı.
Böyle arşiv kullanmayan, hatta gazeteleri bile okumayan, hatıratla yazan bir yakın çağ tarihçisidir. Teorileri vardır. İşte İttihatçılıkla Atatürk kafasını falan bağlar. Çok hoşuna gitti herkesin. Bunun niye arşiv okumadığını çok merak etmişimdir. Okumamış. Yani hocasına bile sorma. Okumuyor herif. Tarih, arşiv okumuyor adam. Arşiv gelen merakı yok. Bunu okumak, bu bir yaygın moda şu anda Anglo-Sakson grubunda. Yanlış bir görüş. Yani herkes de buna uymuyor. Norman Stone uymuyor. Neil Ferguson'un böyle şeylere itibar ettiği yok. Bizim tarihimizle uğraşmıyor ama mesela Andrew Mango itibar etmiyor böyle bir şeye. Bernard Lewis için gülünç bir şey bunları yazmak. Onun için bunu okuyor, buna dayanıyor. Bu tipik Erik Zürcher görüşüdür. Diyeceksiniz ki e belki işte bundan şikayetçi bir şey olarak. Valla ben size demin de konuştuk. Türkiye'de hiçbir grup yok. Bu memlekette tarihte sıkıntı çekmemek, travma yaşamak, travma yaşamak, sıkıntı çekmek gibi, bu bir lükse, bir imtiyaz veriyorsa adamı, bu sadece belirli gruplara mahsus bir şey diyeceğim. Herkes, bu memleketin yarısı Rumeli göçmeni, neler çekip geldi.
Benim ailemin çektiklerini ben yakında yazdım.
Herkesin yani. Bunları biz yazmıyoruz, konuşmuyoruz. Yani Tevfik Bey bile demişti, işte anlattım demin.
Evet.
Yani bir sürü bir adam gelmiş Suriye tarafından. Sen Cahide Sonku'yu dinleseydin bir kere. Yani onlar Yemen'de bir paşanın soyu.
Hı.
Nasıl o aile düşmüş yani. Cahide zor kurtulmuş içinden buraya.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Yani Kafkasya'dan gelenleri dinle yani.
İlber, yeni bir kitap çıktı, onu gördün mü?
Bilmem ne yani. Evet.
Mübadele diye, Boyut Yayınlarından.
Evet. Hı.
Ben orada kendi ailemin tarihini yazdım.
E tabi.
Oya'nın babaannesinin gırtlağını kesmişti. Babaannesinin kardeşinin gırtlağını kesmişler.
E öyle gidiyor ya, felaket. Yani mesela ben bir kongrede hatırlıyorum.
Korkunç, korkunç olaylar.
Enver Ziya böyle kalktı, bir Balkan göçü sırasında ailenin yaşadıklarını anlattı. Orada tabii bir metafor da var. Yani bir taraf böyle, öbür köyle orada falan. İşte babaannenin, anneannenin geçirdiğini.
Kongrenin havası değişmişti ulema arasında. Düşünebiliyor musun? Tarihçi kongresinde. Birdenbire hava ve diyor söylem değişti derler. Yani bu çok önemli. Enver Ziya Karal'ın şeyinde vardır bu. Yani bunlar bu memlekette böyle travma yaşamak falan bir gruba mahsus değil. Ha var öyle grup. Mesela Kuzey Karadeniz harbin dışında kalmıştır. Kuzey Doğu Karadeniz, yani işte Doğu Anadolu belki bir bölümleri ama size söylüyorum hepsi değil. Burada travma herkesin yaşadığı bir şey. Onun için tarihe bakmak lazım. Kemal Atatürk'ün İttihatçılarla alakası olduğunu, bu ideolojinin, yani tabii ki tek parti dönemi bundan bağ olduğunu söylemek ezberedir. Böyle Erich Zürcher okuyarak tarih konuşmak iyi olmuyor. Çünkü ne de olsa Nobel aldınız ve iftihar ettiğimiz bir e, vatandaşımız, efendim bir Galatasaraylı kardeşiniz.
Evet.
E, bundan övünülür ancak ama tarihle çok dikkatli olmak lazım. Başka bir şeyini de tutmadım mesela. Urban'ı atmak lazımmış Macaristan'a Avrupa'dan. Yani şimdi aklı başında bir adam böyle saçma laf edebilir mi ya? Yani affedersin, Yunanistan e, Avrupa Birliği'nin üyesi olacak da Macaristan atılacak. Lan Avrupa kültürünü Macaristan yaratmış be. <laughs> Tıbbiyesinden bilmem nesine kadar. Neden bahsediyorsun sen abi yani? Urban çok diktatörmüş olabilir. Yarın da gider seçimler. Seçim sistemi kalkmadı ki ortadan.
Evet.
Evet. Ta Amerika'da oturup da yani ömründe Macaristan'da kaç gün oturdu, ne kadar tanıyorsun? Yani sana mı kaldı bunu yargılamak? Bunu efendim ben konuş konuşursun. Şeyde otururuz, Boğaz'da yemek yiyorsak milletin arasında konuş kafanı da, ama bunu böyle yazamazsın. Oxygen gazetesinde bu yazılmaz. Konuşulmaz, başka yerde de söylenmez. Çünkü sen Nobel Prize träger'sin.
Evet.
Nobel Prize taşıyorsun. Efendim bu arkadaşımız tarihle konuşuyor. O da biliyorsunuz jeolojiden Nobel ödülü aldı. Avrupa ödülü. Jeologların Nobel Prize'ı yok yani o branşın. Ama ona müdabil bir ödül aldı bu. Ve tarih yazıyor ama herhalde Erich Zürcher'le yazmıyor tarihi. Çok okuduğunu görüyoruz yani.
Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki.
Müze
Sağ ol.
<clears throat>
İlber'cim senden bu iltifat müthiş.
müdürlüğünden beri böyle olanı.
Sağ
Müthiş
Efendim böyle doğrusu bu.
olasın.
hocam, müthiş.
Değil mi ama?